Merhaba arkadaşlar, evet şey bugün de Minecraft oynuyoruz. Evet, sesi açık mı diye bakalım, evet açıkmış. Evet arkadaşlar, bir tane yeni mod açalım, evet. Şey, düzgün olsun. Tamam. Evet arkadaşlar, evet şu şuraları kazalım. Kardeşim de burada. Evet. Yani büyük kardeşim, benden büyük olan, evet. Şöyle tamam. Ee, şuradan alalım. Ne ihtiyacımız olduğunu. Ee, evet. Hmm. Ah, nerede bu? Ha arkadaşlar, evet bir su lazım arkadaşlar. Bir tane de şey merdiven. Şuraya da ha, kapı. Ondan sonra arkadaşlar yatak galiba. Evet, chest. Yanına da crafting table. Yanına da fırını alıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk önce şuraya, ha, buraya değil. Şuraya şöyle şöyle koyuyoruz. Crafting table'ımızı da şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bunları da şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar tam yapamazsam özür dilerim. Yine de başka bir ev olur. Evet şey devam edelim. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle şuraya bir su koyuyoruz arkadaşlar. Heh. Bir kassam mı? Arkadaşlar şuraya kazalım. Şey koyalım. Çimden varsa. Evet, çimlik. Ha şey dikiliyor ya. Köylüler dikiyordu hep böyle. Nerede ki o? Lan neredesin? Ananızı satayım. Burada mısın? Yok. Ha, arkadaşlar burada yok. Hmm, şu, ya da şunu değil. E, bir tane taş koyalım işte şundan. Ha, tamam, crafting table'da işimiz bitti zaten. Evet şöyle şöyle. Ha, tamam bu kadar. Evet arkadaşlar, bir tane pencere gibi bir şey var. Ha şu. Şunu. Şunun yerine alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte buradan açılıp kapanan bir şey oldu arkadaşlar. Yani şuraya merdivene koy. Ay, şunu koyalım. Koyalım şunları. Niye koymuyor? Şuraya koy. Niye koymuyor lan? Krak. Başka taş koyalım arkadaşlar. Bu olmadı. Evet şey e, tahta. Neredesin? Tahta. Ha, tahta şurada olur. Ha. Şuradan tahta.
Ha, şöyle şöyle. Merdiven koyalım mı? Ondan sonra e, şuraya bir tane şundan koyacağız. Şuradan açalım. Ee, neredeydi? Abi şuradaymış lan. Ne yerine? Chest'in yerine alalım arkadaşlar. Ee, şuraya koyalım. Hı hı. Ha tamam oldu. Hadi oradan açılan kapanan şöyle demiştik. Arkadaşlar şimdi ee, en sona geçtik galiba. Yanlış koydum. Ha, şöyle. Heh. Şöyle oluyormuş arkadaşlar. Ha şöyle yapalım. Belki şöyle olur. Ha. Şuradan yapalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük oldu. Evet şuraya da Allah. Yanlış koyduk. Biraz büyük oldu arkadaşlar. Olsun. Evet arkadaşlar şöyle koyalım şunu. Şu kadarcık. Şuraya koyamadım. Neyse. Merdiven tarafını şuraya yapmayalım. Şuraya yapalım. Heh, böyle de daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle. Buraya da koyulmuyor anasını satayım. Böyle mi koyulacak? Neyse. Ben koyduğum gibi koy. Hı, tamam. Ha, tamam oldu. Vallahi oldu, deneydim. Arkadaşlar evet bu, bu kadar oldu. Şimdi evet başka şeyler de var. Şuraya büyülü yere gideceğiz. Nerede? Ah. Neredesin? Hı hı. La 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 la. La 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 la. Yapışkan bir şey olacak. Böyle büyü yapıyoruz. Sarı bir şey. Burada mı ki? Ah yok, burada şuraya bakalım arkadaşlar. Evet. Evet, şurada da yok. Orada da yok. Burada yok. Burada olabilir.
Arkadaşlar burada da yok galiba, burada. Anasını neredesin lan? Neyse ben şunu alayım. Arkadaşlar şununla devam edelim. Heh. Şunu şuraya koyalım. Biz geldiğimizde açılıp kapanıyor. Gördüğünüz gibi şimdi açılıyor. Kapanıyor. Bulacağım da. Bulamadım ki ya. Çok komik. Çok komik. Neredesin? E, b, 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 b. Yok ki. Yanlışlıkla bir şey aldım. Neyse arkadaşlar, evet bunu idare ederiz. Bıcı bıcı yapalım. Dalinle mis gibi kokalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, güzel bir ev oldu.
Düşün.
Çok hoş bir şey. Gördüğünüz gibi açılıp kapanabiliyor. Şurada hatta. Evet, çatısı da var hatta, böyle duruyorsunuz. Arkadaşlar köylülerle sohbet edebileceğiniz bir yer. Oynayabileceğiniz yer. Çağırırsınız ama bu şey oldu. Köylülerin yerde olduğu için yani tam yer değil. Ha, tamam. Burada dışarıdan gireceğiz. Hiç giremeyeceğiz. Aa. Koyulmuş. Deneyek bir kere. Evet arkadaşlar, olmuyor. Evet arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Evet, dünyanın Minecraft'ta dünyanın en küçük evini yaptık sizinle. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Bye.